Merhabalar herkese arkadaşlar. Burası NoFax Mission. Benim adım da Umut. Call of Duty nostalji serimize devam ediyoruz. En son hatırladığınız gibi Eder Barajı'ndan kaçmıştık. Kaptan Price'ın ve Sergeant Waters'ın getirdiği kamyon vasıtasıyla. Şimdi kaçışımıza devam ediyoruz. Bu bölümü biraz uzun tutacağım. Sona yaklaşalım. Haydi bakalım. Hemen şunu bir çevireyim. Ah, çevirdim. Tabii ki hali hazırda kaçtığımız için ve koca bir barajı neredeyse tarumar ettiğimiz için bizi kovalıyorlar. Neyse ki arkada bekleyen Sergeant Waters vardı ya, bir takım işte Panzerfaust dediği, yani bazukalar, roket atarlar bulmuş. O da olacak elimizde kaçış sırasında bizi kovalayanları bertaraf etmek için. En sonunda bir köprüye ulaşacağız. O köprüleri yok et diyor. Yok etmek için gerekli patlayıcılar da Sergeant Waters'ta mevcutmuş. Haydi kaçış başlasın.
Are you ready, mates? Take this Panzerfaust.
Hazırım kardeşim. Alayım. Alayım. Sağ olasın. Aa!
German lorry behind us. Here you go.
Ama öyle harcamayacağım. Hatırladığım kadarıyla bunlar bitiyordu çünkü.
Take it.
Bol keseden harcamayacağım.
Another lorry and a Kubelwagen coming up fast. German lorry behind us.
Hop, eğilelim.
German lorry, take it. Just have to make it across. We'll be trapped to blow when we do.
Aldım. Köprüye geldik.
Damn it! Soapy bastard's nearly gone. Take this sniper rifle, cover me while I do what I can.
Sniper verdi şimdi de. Hadi bakalım. Yapabildiğimiz kadar adamı indirmemiz lazım burada. Köprüyü geçememeleri lazım. İyi gidiyoruz. Hiç fena değil. Gayet iyi. Çabuk doldur kardeşim, çabuk. Çabuk. Damn boy. Woo! Bir tane ıskalamaz mı insan be? Evet, dönelim. Bravo Sergeant Waters. Helal olsun kardeşim. Dolduralım hemen.
Here you go.
Alalım bir tane çakalım ya.
German lorry coming up fast.
Zor ama. Woo!
Evans, roadblock, get ahead. Hold on tight. Take it.
Oh. Güzel, güzel, gayet iyi, gayet iyi.
Fire it, damn it.
Aman.
Rock and roll.
İyi indirdik, iyi indirdik. Başka? İyi gidiyoruz şu ana kadar ama tabii silahımızın da bir yere kadar yani şarjörü. Hayırlısı olsun demek istiyorum. Ulan ne vurdum be?
Lorry is still there.
Ah, ah kötü. Oğlum vursana sen de. Ha, aferin. Bu kadar.
Bloody well survived. Take them out. Rock and roll. Fire!
Can alalım. Bu kadar. Bu kadar. Hiç şansınız yok be. Reis hayırdır? Aman! Bazukayı son anda indirdik. Uyumuşuz. Başka? Rahatladık, bir sessizlik. Siz ne yapıyorsunuz lan burada? Abi ne vuruyor herifler ya? Waters hikaye anasını satayım. Can da kalmadı. Ha varmış. Aldım. Başka? İyi gidiyoruz. Bayağı bir sakinlik. Şimdi oyun kaydolur diye düşünüyorum. Aman! Eyvahlar olsun. O zaman
Here you go.
alayım kardeşim, bir dakika şunu doldurayım. Alacağım söz. Dur.
Take it. The bloody hell's he doing?
Aldım. Kaptan Price. Offroad. Offroad takılıyor kardeşim.
My God, we made it. I don't bloody believe it.
Ölmeden. Olay bu. Biraz da manzaranın tadını çıkaralım derken gitti. All wars are civil wars because all men are brothers. François Fenelon şöyle demiş. Aslında tüm savaşlar iç savaştır. Çünkü bütün erkekler, bütün insanlar kardeştir. Evet. Hemen tekrar bir tercüme. Şimdi başarılı bir şekilde kaçtık ve bir havaalanına ulaştık. Havaalanından da kaçacağız ama kaçışımız esnasında bizi zorlamamaları için orada mevcut park halinde olan bütün uçakları patlatmamız lazım. Ve ne diyor? Bombalarımız baraj görevi esnasında kaybolmuştu. O yüzden yüksek kalibreli bir otomatik silah da bulmamız lazım diyor. Şeyi yapmak için, park halindeki uçakları yok etmek için ya da kaçmak. Yani kaçış halinde olabilecek uçakları yok etmek için. Kolay olmuyor arkadaşlar bir anda çeviri yapmak. Ama fena değil sanırım. Haydi. Hay kaçış devam mı ediyor?
We're coming up on that airfield where the rest of the team has assembled. They radioed that they're finding us okay.
Tamam. Havaalanına giriyoruz şimdi. Bizim ekip burada. Ya bizim ekip diyorum. Alman ekipleri burada. Alman kuvvetleri. Hayırlı olsun. Güzel. Eğilelim. Ölmedin mi lan sen? Kanka o bazukalar şimdi işe yarardı biliyor musun? Neyse.
Evet, geldik. İşte bahsettiğimiz yüksek kalibreli silah bu olsa gerek. Bu görevin zor olduğunu, biraz stresli olduğunu hatırlıyorum. Ama
Sergeant Evans, light up those bloody Stukas with the flak gun!
dediğim gibi bunlar bizim başımızı ağrıtabilir. O yüzden yok edebildiğimiz kadar yok etmeye çalışacağız. Şimdilik iyi gidiyoruz. Hah, geliyorlar işte.
Shoot the dive bombers! Take them out!
Lan! Güzel. Çünkü bunlardan bir atış yedik mi, bir bomba yedik mi indirirler bizi. Oğlum yardımcı olsanıza bana lan. Bak.
Damn it, Evans! Keep those Stukas off us!
Bu arada bizimle olmayan ekip de Alman uçağı çalmaya çalışıyorlar. Aynen. O esnada... Lan! Öleceğim ben. Vallahi Japon uçaklarına benziyor. Güzel, güzel, güzel. Evet, hazırım. Gelin ulan! Sıkıysa gelin alın.
Keep those Stukas off us! Sergeant Evans,
Sağdan da geliyorlar. Gördüm.
with the flak gun!
Bu sefer biraz daha iyiyim ama. Başka? Bu kadar mı? Hadi çalın lan artık. Ne kadar zor olabilir? Geliyor. Aa! Kaydedeceğim lan, Allah Allah. Çok iyi be. Şunu da.
Don't shoot that plane! It's our right out here!
Şu da bizim kaçırdığımız uçak.
In the truck. We've run out of time. We've got to go.
Come on, boys! Back in the truck!
Now!
Our plane is ready!
Tamam bindik. Bindik. Can yok değil mi? Puh, Allah kahretsin. Hop hop hop. Uçağa kadar kaçacağız şimdi.
There they are! That's our plane!
Oh be. Ne gürültülü bir bölüm ya.
Blimey, beauty!
Tamam bu kadar. İşte bu. Uçağı da çaldık. Our greatest glory is not in never fall. Bunu ilk bölümde çevirmiştim yanlış hatırlamıyorsam, evet. Price and I are going on board. If we are captured, the Geneva Convention won't help us. Bu efsanevi Norveç'teki gemi görevi değil mi? Bayılırım. Bayılırım. Şimdi Alman subaylar gibi bu geminin içine girmeye çalışacağız. Yanlış hatırlamıyorsam Kaptan Price'ın çok iyi Almancası vardı. Onu kullanarak Sergeant Waters da bizi oraya götürüyor. Yani bu gizli bir görev. Sonra COD 4'te mi Modern Warfare 1'de bir görev vardı hani. Şeyde. Ne onun adı? Çernobil'de geçen. Yani onun ilham kaynağı olduğunu düşündüğüm bir görev bu. Çünkü iki kişi yapıyoruz yine Kaptan Price'la. Özlemişim. German Battleship Tirpitz. Tirpitz'miş geminin ismi. İlk görevimiz o. Bu arada Morse alfabesiyle gördüğünüz gibi gemiden şey geliyor.
Hold right here.
İşaret geliyor. Biz de yapıyoruz aynısını. İlk görevimiz gemiye çıkmak. Basit. Gemiye çıkış izni istiyoruz diyor muhtemelen Morse alfabesiyle. Keşke bilsem de.
Okay, we're clear to approach. Evans, you and I will need to get below decks and find the armamentum before we can cripple the engines. Stick with me, and unless your German's improved, let me handle the talking.
Tamam. Öncelikle diyor en alt bölümlerine ineceğiz geminin ve
Waters, you stay here. Be ready to leave at a moment's notice.
cephaneyi bulacağız diyor. Sonra da tabii ki geminin motorlarını sabote edeceğiz. Eğer diyor Almancana çok güvenmiyorsan sus da ben konuşayım diyor. Hadi bakalım. Kaptan bizi bekliyor. Aa, özlemişim görevi. Görevin bir yerinde Kaptan Price'ın kaybolduğunu, hatta ölmüş olabileceğini hatırlıyorum. Tek başımıza kalacağız.
Bitte um Erlaubnis, um an Bord kommen zu dürfen.
Gemiye çıkmak için izin istiyorum diyor.
Erlaubnis erteilt.
İzniniz verilmiştir. Tamam. Geldim ben de. Sakin. Ya Price yürürken ben koşturuyorum. Eski oyunları bunu. Ben de niye yavaş yürüyemiyorum ya?
Güzel.
Dürfte ich wohl Ihre Papiere sehen?
Lütfen belgelerinizi görebilir miyim?
Wo ist Fregattenkapitän?
Schmidt nerede?
Er musste zu einem dringenden Treffen mit Admiral Dönitz.
Amiral Donis tarafından bir acil bir şeye çağrıldı da toplantıya, o yüzden.
Kommen an Bord.
Pekala, her şey uygun görünüyor. Hoş geldiniz. Akıllı ol! Ha? <laughs> Gözüm üzerinde lan. Kanka. Tamam yürü hadi. Aa. Kaptan Price'e yakışmayan hareketler. Hop! Kanka neredeyiz tam olarak? Norveç dedik değil mi? Gel gel koş. Ya ya ya. Ben daha hızlıyım oğlum. Come on Price. Hop.
We should be able to get below through that hangar.
Hangar açıldı. Oradan gireceğiz. Yani oradan girdiğimiz takdirde alt katlara ulaşabiliyoruz. Öyle dedik Yüzbaşı Price. Bilmiyorum haklı mıdır? Price'a güveniriz. Bir hukukumuz vardır onunla yıllardır. Kanka hadi daha hızlı ya. Şuradan mı kanka? Tamam ben gidiyorum. Evet, görevimiz söylediğim gibi geminin cephanesini bulmak. Cephaneliğini. Kanka çok ağırsın ya. Orduyu bıraksam mı yaşlanmışsın biraz galiba. Evet inelim. Bekliyorum Price. Ayak seslerini duyuyoruz. Bu! Korkmuyor abi, asker adam. Hadi Price. Hadi Price. Ha, öyle koşturursun işte. Yüzbaşı... Aa. Merhabalar. Arkada patlayıcıları görüyorsunuz herhalde. Bunları indirmemiz lazım. Silahım olaydı da.
Dürfte ich wohl Ihre Papiere mal sehen?
Lütfen kimliğinizi görebilir miyim? Kimliği gösterdik.
Ich muss das überprüfen.
Bir saniye diyor, bir kontrol etmem lazım.
Ich habe einen Offizier hier.
Price bir baktı bana.
Er sagt, er habe Papiere.
Aha! Oo! Alırım silahı.
Grab a weapon and explosives, quick! The ship's boilers lie in the passageway.
Hadi bakalım.
Place your charges as you go.
Oo!
This place will be crawling with Krauts.
Aha! Tabii Alman gemisinde olduğumuzun farkındasınız değil mi? Her taraf Alman demek bu. Hayırlısı olsun. Çık çık. Kar 98'i çok severim ya. Bundan sonrası böyle devamlı. Yukarı çıkacağız değil mi? Hadi bakalım. Nereye gidiyoruz lan? Yanlış yere mi gittim? Price sandım biliyor musun? <laughs> Mal gibi bakıyorum anasını satayım ya. Peki. Nereden gidiyoruz oğlum? Allah Allah. Bir şeyi fena kaçırdım ama. Bakalım. Price nereye bakıyorsun oğlum? Price? Allah Allah. Peki. Sakin olacağım. Vardır oyunun bir bildiği.
Açılması gereken bir şey açılmadı mı daha bir yer? Ha bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Ya yıldıza baksana oğlum, böyle bir salaklık yok. Orada da bir patlayıcı yerleştirmem lazım galiba önce. Damn. Pardon arkadaşlar. Hep acelecilikten oluyor işte. Merhaba. Nereye gidiyorsun oğlum? Çık çık. Hop. Price sen gelme ya. Ben hallederim ya kanka. Allah'ın cezası. Hop. Uuu, iyi vurdu. İyi vurdu reis. Ama benim de sıram geliyor böyle işte. Aklını alırım. Dedim bir cengaverlik yapayım ama yemedi. Olay mahalline geldik yine. Güzel, güzel. Hop. Tamam, şimdi gidiyor muyuz? Price nerede belli değil. Bir tane daha patlayıcı yerleştirmemiz lazım. Yıldızı görelim. Yıldıza dikkat edelim. Şunu dolduralım. Neyi kaçırdım? Şurada bir yeri kaçırmışım. İşte burada. Hop. Bu da hazır. Şimdi yukarı çıkıyoruz. Vay. Köprünün yakınında şey varmış. Ne varmış? Anti radar elektronik cihazları varmış. Onları havaya uçuracağız. Hadi bakalım. Doğru yolda olduğumu sanıyorum. Şuradan mı? Üst kata nereden çıkılıyor lan? Oo, bombalar falan. Helal olsun kanka, geliştirmişsiniz kendinizi. Neyse ki inanılmaz bir oyuncuyum da. Hop. Evet, neredesiniz? Kanka çok iyi, çok iyi pustum be gerçekten. Nereden yiyorum ben o ateşi? Ha. Hadi bakalım çıkalım. İyi vurdu, Allah var. Can yok mu lan? Şunu alayım da. Ohohoho! Woo! Burada kimse kalmış mı? Tamam, buradan indirebiliriz.
Oğlum herifler bitirdi beni ya. Vallahi helal olsun. Burada üst kata çıkmamız lazım. Hayırlısı olsun. Hop. Can arıyorum ha. Burada ne yapıyor demeyin yani. Net can arıyorum şu anda. Adam arıyorum adam. Adam kalmadı be. Kaydedeceğim. Çok kritik seviyede can. Selam. Aman. Ayak sesi. Hop. Nereden vurmaya çalışıyor bunlar beni ya? Aa! Neyse iyi yerde kaydetmişim. Hadi bakalım. Ha, burada mısın şimdi sen? Söyle. Hah, gördüm. Aa, can! Şimdi biraz daha iyi hissediyorum kendimi. Hop! Şunları da halledelim. Üst kata çıkacağız. Merhaba. Bayağı kaptanın olduğu yere doğru gidiyoruz ya. Kaptan gitti. Süper. Bu belgeyi de aldık. Bunu da yok ettik. Hazırız. Oh! Bu da çok iyi oldu. Şimdi geldiğimiz tekneyle geri döneceğiz. Hadi bakalım. Dönüşte beni bir şeyler bekliyordur diye tahmin ediyorum. Ve biz de hazırız. Haydi. Hop! Hazırdım. Uuu! Güzel. Eğlenceli. Çık çık, buradasın. Bir şey kalmadı. Bir şey kalmadı. Yalnız şunu gördüm, indirmem lazım. O reis ne yapıyor orada? Kanka bu ne rahatlık ya. <laughs> E bu kadar mı? Bu mu? Değilmiş. Ben ne zaman konuşsam pişman oluyorum abi.
Bu kadar. Price dönmemiş. Hayırlısı olsun. Selamlar.
We lost the captain.
Hadi abi hadi.
That was a very fine man. Let's get that.
Daha fazla uzatmak istemiyorum ya. Bence güzel böyle. Belki de bundan sonraki son bölüm olur. Bence iyi gidiyor. Winston Churchill ne demiş onu diyelim. Nothing in life is so exhilarating as to be shot at without result. Hayatta hiçbir şey bir sonucu olmadan, bir faydası olmadan vurulmak kadar kıl edici olamaz demiş. Doğru demiş. Churchill'e selam. No Fucks Machine'e devam. Sevgiler.